When I rise, all will inside. Our love strikes all the underlies. Those tears you shed fall into bed, crawling right from your pretty head. Watch sunrise, thoughts familiar. See your way, I won't betray. You shed the light on your great divines. Those tears you shed are willing lies. I wanted to learn how to close my eyes. March away from you.
Selamlar efendim, günaydın. Geldim okula sabahın. Sabahın körü de değil aslında. Planım sabahın köründe gelmekti ama uyuyakalmışım. Olsun, olsun, canım sağ olsun. Normalde gelir ders çalışırım diyordum ama saat buçuk oldu bile. Bir tane psikoloji deneyi var geldiğim. Natuk Birkan'da. Kredi veriyorlar. beş krediye kadar psikoloji deneylerine katılabiliyorsunuz. Onlardan birini yapacağım. Saat birde ortalamada bir saat sürer. Ondan sonra böyle bir to do list yapalım kendimize. <laughs> Kafam karışmasın. O yüzden yapacağımız ilk iş şimdi o psikoloji deneyine gitmek. Ondan sonra belki biraz kitap okuruz, ders çalışırız. Sonra Melek'le buluşacağız bugün. Sohbet ederiz Boğaziçi hakkında. Güneydeyiz zaten. Hava çok güzel. Sanırım böyle bugün. Biraz ders çalışmayı da planlıyordum ama o planlar <laughs> suya düştü. Geç kaldım çünkü gelmeye. Sabahtan gelseydim burada çalışacaktım ama olmadı. Olsun. Yandaki abla kahve içmek istememişti burada. <laughs> Onlar da bana getirdiler sağ olsunlar. Böylece sürpriz sabah keyfi yapmış oldum. Ya burada niye böyle bakıyorum bilmiyorum. Dokunsalar ağlayacağım. Okuduğum kısım hüzünlüydü. Ondandır büyük ihtimalle ama <laughs> çok komik görünüyor.
Şimdi deneye gidiyorum. Natuk Birkan'da hemen şurası zaten, göstereceğim şimdi. Şu bina.
I will revived. You said goodbye.
Bu merdivenlerde bir tane kırık basamak var. Yani böyle içi, iç camı kırık sanırım. <laughs> Ama yine de basmamaya çalışıyorum. Her seferinde yüreğimi hoplatıyor.
Nothing stranger than these four walls. Watch sunrise. Thoughts familiar.
Çıktım şimdi deneyden. Gözlerim <laughs> bozuldu. O kadar çok görsel veriyorlar ki hemen değişiyor ama sen aralarından işte o istenileni yakalıyorsun. Bir buçuk krediye gözlerimi sattım <laughs> gerçekten. Böyle bir yer arıyorum kendime ama burası iyi sanırım. Oturdum buraya, işlerim. En azından ilk işim bitti. Psikoloji deneyine katılmış oldum. O çek. Şimdi birazdan Melek'le buluşuruz. Büyük ihtimalle onu bekliyorum. O sırada böyle çimlerde çok güzel gölge bir yer buldum. Şu an çok bir kimse yok çünkü tam öğle vakti yani şu anda. Kimse olmaz zaten, güneş cayır cayır yakıyor. Ama akşama doğru böyle burası doluyor ve artık yer bulamayacak hale geliyorsunuz. Neyse ki esiyor hava, gerçekten esmesi o kadar sıcak ki yani gelirken eridim, eridim dedim ben herhalde çekemeyeceğim bu vlogu bugün. Yok olacağım çünkü okula gidene kadar çok sıcak hava ama neyse buradayız, iyiyiz. Canım okulum esiyor. Bu arada bir küçük bir şey söylemek istiyorum. Bir önceki Sinematik Boğaziçi vloguna gelen yorumlarınız, ona gelen o ilgi o kadar mutlu etti ki beni, gerçekten çok teşekkür ederim. Yeni katılan herkese de çok teşekkür ederim. Daha çok Boğaziçi'nden vlog paylaşmak istiyorum. Başka içeriklerim de var. Mesela sevgili günlük içeriklerini de çok seviyorum. Onu da merak ederseniz şuradan bakabilirsiniz. Çünkü çok hem kişisel gelişim hem de benim video konusunda kendimi çok geliştirmemi sağlayan içeriklerden bir tanesi. O yüzden sevgili günlük içeriklerinin de yeri bende ayrı ama Boğaziçi'ni sevmenize çok <laughs> sevindim, Boğaziçi vlogunu. O yüzden daha çok Boğaziçi vlogu konuşması gelecek. Onunla ilgili merak ettiğiniz şeyleri de yorum olarak yazabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Ya konuşacağım size ama arkada bir robot <laughs> çimleri kesiyor galiba, ona bakmaktan konuşamıyorum. Buluştuk.
<laughs> Buluştuk. Bu benim ilk vlog çekimi olduğu için birazcık heyecanlıyım.
Yes.
Evet. Ne konuşalım?
Merhaba. <laughs>
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Ben Melek. Boğaziçi Üniversitesi'nde Politika ve Uluslararası İlişkiler okuyorum.
Hoş geldin. Ben de Nilüfer, bilmiyorsunuz. <laughs> Benim kanalıma hoş geldin.
Numarası. Buraya şey söyleyebiliriz. Mesela burası psikoloji ve sosyoloji binasının olduğu yer. İşte burası normalde işte yukarıda şey var, manzara var. Ee, onun aşağısında Kennedy var. O iki taraf çok dolu olduğunda genellikle buraya gelebilirsiniz ve burada daha sakin oluyor. Hem de işte ağaçlar yukarıyı kapattığı için güneş vesaire de çok gelmiyor. Daha sakin, daha güzel, daha serin bir yer.
Evet, çok güzel mesela esiyor şu anda, sıcaklığı hissetmiyoruz. Normalde yukarıda yanardık gibime geliyor.
Evet, manzarada.
Burası çok güzel.
Mesela Kennedy'nin hiç yukarısında böyle ağaç yok ya, direkt hani denize bakıyor sıfır.
Evet. Evet, evet, evet.
Orası mesela inanılmaz sıcak oluyor ve çok da güneş vuruyor o taraftan. Çünkü her tarafı açık. Burası bayağı kapalı, gizli bahçe gibi, saklı bahçe.
Gizli bahçe gibi, gerçekten gizli bahçe gibi tam olarak.
Evet. O yüzden daha güzel.
Oranın manzarası çok güzel. Deniz manzarasını görmek.
Evet, sıfır. Ama oraya gidip fotoğraf çekip çıkıyorsun bence.
Evet. Evet. Bir, bir gideriz belki, görürüz orayı da, manzarasını görürüz.
Çok oturmalık değil. Evet, olabilir.
Ama geri gideriz çünkü çok sıcak, <laughs> yapamayız.
Evet, bir de şey, o tam şu taraftan böyle güneş vuruyor ama Boğaz'ı çok güzel görüyor.
Evet.
Hangi köprüyü görüyor?
Evet abi.
Bir, ikinci köprüyü görüyor, evet.
İkinci köprüyü görüyor. Evet.
Şu tarafta birinci köprü var. Çimlere gittiğinizde birinci köprüyü görüyorsunuz. Şu tarafta ikinci köprü. Çok gereksiz bir bilgi oldu.
<laughs> İstanbul'la ilgili.
Daha, daha uzağında da üçüncü köprü var.
<laughs> Orayı görmüyorsunuz zaten.
Orası çok uzak. Ne, ne tarafta kalıyordu o?
<laughs>
Üçüncü köprü? Çok uzakta kalıyor.
Çok uzakta kalıyor.
Ben Ankaralıyım.
Hmm.
Ankara'dan otobüsle falan normalde hızlı tren, tren kullanıyoruz da otobüsle falan gelirken o köprüden geçiyor. O yüzden çok uzakta yani, sadece o kadar <laughs> biliyorum. En çok zaten şey kullanılıyor herhalde. Birinci köprü mü kullanılıyor?
Hmm.
Anadolu'dan Avrupa'ya geçerken. Hiç bilmiyorum.
Bilmem.
Bizim konu açma şekli.
<laughs> yirmi yıldır İstanbul'da yaşıyorum.
First date'imde konu açma şekli benim.
<laughs> Ne anlatayım size Boğaziçi ile ilgili bir anımı anlatayım. <laughs> Sana da anlatmış olayım ilk defa.
Anladım.
Şimdi lisede bizi buraya geziye getirdiler. Daha doğrusu biz onların başının etini yedik. Bizi getirin getirin, biz bir şeyler yapacağız, Boğaziçi'ne gitmek istiyoruz falan filan diye.
Hı hı.
Okul en sonunda okey oldu. Ondan sonra buraya geziye geldik. Ama biz nasıl heyecanlıyız arkadaşlarla böyle. Benim içim böyle kıpır kıpır, hepimiz dua ediyoruz. Allah'ım ne olur buraya son gelişimiz olmasın <laughs> lütfen, buraya bir daha gelelim, okumak için gelelim falan diye.
Hı hı.
Tam böyle otobüsle gelirken kuzeyin önünde e, sanırım şey yaptım.
Böyle içimden geldi bir anda şey dedim. İki sene sonra görüşürüz çıktı ağzımdan. Hiç şey yapmadan.
O zaman hangi senede geldin? iki bin on dokuzda mı?
iki bin on dokuzdu.
Hmm.
Böyle biz ilk başta şey gibi düşündük. Hani mezuna kalacaksın, Allah korusun tövbe tövbe falan muhabbetleri oldu ama.
Hı hı. Bu arada ben buraya mezuna kalarak kazandım. <laughs> O sırada Nilüfer'in eşi.
<laughs>
Allah korusun, Allah korusun.
Sonra şöyle oldu. Meğersem o iki sene aslında koronaymış. Daha biz geldiğimizde korona yoktu ve ben gerçekten iki yıl sonra Kuzey Kampüs'e, benim binanın olduğu kampüse gelebildim.
Hı hı.
Bir daha gelebilmem iki yıl sü-, sürdü.
Aa doğru, iki bin on dokuz iki bin yirmi birde açıldı, doğru.
iki bin yirmi birde gelebildim. Yani aslında kabul oldu bir yerde.
Aha.
<laughs> Böyle çok ilginç bir şekilde o an böyle çok doğal ve bir anda çıktı ağzımdan.
Sen evet.
İki yıl sonra görüşürüz diye.
Pandemi aslında Nilüfer yüzünden patlamış.
Benim yüzümden oldu. Benim duam kabul olsun diye pandemi geldi.
Mezuna kalmadan iki sene sonra Boğaziçi ile nasıl görüşürüm?
Pandemi.
Hayat, hayat iki sene dursun.
<laughs> Ya işte öyle, bu da Boğaziçi'yle ilgili böyle bir anım.
Ama gerçekten ilginç. Senin şey spiritüel
Ve benim işte evren hemen mesajı aldı.
direkt okey bir pandemi çıkarıyorum.
<laughs> Okey o zaman hemen iki sene.
Benim ilk planlar.
<laughs> Şey de ilginçti. Ben hep çoğu P D R öğrencisi gibi psikoloji isteyerek bu yola başladım.
Hı hı.
Ama işler pek istediğim gibi gitmeyince arkadaşım söyledi. Ona da buradan çok sevgiler. O demese benim hiç aklımda böyle bir şey yoktu. P D R'den bahsetmişti.
Hı hı.
Ee, P D R olur mu acaba diye. Ben işte bilmiyorum, hiç düşünmedim dedim. Sonra işte puanlar açıklanınca ya o zaman P D R'yi de araştırayım falan deyip geldim ve mutluyum, gayet mutluyum şu anda.
Hı hı. Hı hı. Bence zaten hani psikolojik danışmanlık ve rehberlik de bayağı şey iyi.
Hı hı.
Hatta çalışma alanı daha fazla.
Çok geniş aslında çalışma alanı. İ K'ya da çok kişi gidiyor ve bize şey demişlerdi.
Hı hı.
Boğaziçi'nden mezun olduğunuz ve başvurduğunuz zaman, yani orada Boğaziçi Üniversitesi'ni gördüğümüz zaman çok daha avantajlı oluyorsunuz.
Hı.
Yani isteyenler için çok avantajlı.
Peki burası yani psikolojik P D R yazmasaydın ne yazardın?
Hacettepe psikolojiye gidiyordum ben.
Sen ciddi misin?
<laughs> Evet.
Aa, Ankaralı olarak Ankara'yı severim ama arkadaşlar yani Ankara'nın size katabileceği vizyon çok kısıtlı. Bunun sebebi de hani bürokratik bir şehir ve hani siz birazcık daha sanatsal eğilimlere yatkın, yani eğilimliyseniz sanata vesaire sizi besleyebilecek çok fazla alan yok. Hani yine var böyle işte elçiliklerin falan düzenlediği sanat festivalleri vesaire var ama hani İstanbul bunun gerçekten kalbi ve her yere baktığınızda siz işte tiyatro afişleriyle vesaire karşılaşabiliyorsunuz.
Hmm.
Ankara'da böyle bir kültür yok. Hani bürokratik ve gri bir şehir gerçekten.
Hmm.
Ama hani Ankara'nın da tabii artıları var. Mesela İstanbul çok pahalı.
Evet.
Bunu herkes söylüyor.
Evet.
Ankara çok ucuz. Mesela burada kıytırık bir semtinde oturabilirsiniz.
Hı hı.
Belki beş bin liraya. Şu an beş bin lira da gerçekten bulmak zor. Az önce biz işte Kağıthane'de falan kaçtı?
Zor.
Altı buçuk bin falan ki Kağıthane de yani kötü bir yer.
Hı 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 hı. Evet.
Siz üç bine Ankara'da, hani altı buçuk bine Ankara'da deniz manzaralı bir evde oturabilirsiniz, öyle söyleyeyim.
Hani o kadar çok. üç bine ise Ankara'nın en güzel yerinde oturabilirsiniz işte. Seymenler, işte yüzüncü Yıl, Çukurambar falan. Bu açıdan avantajlı yani. Bu arada benim bir arkadaşım var, işte Hacettepe psikoloji de muhakkak güzeldir. Mesela hani bazı insanlar da İstanbul'u sevmez, Ankara'yı sever. Hani Hacettepe psikoloji de gayet böyle düşünebileceğiniz bir yer, kötü bir yer değil.
Hı hı.
Hani sadece benim İstanbul'u daha çok sevmemle alakalı bir şey bu söylediğim şey. Ama benim bir arkadaşım işte Hacettepe Psikoloji'de okudu bir ya da iki sene. Sonra Boğaziçi P D R'ye geçti. Yeniden sınava hazırlandı. Po-, Boğaziçi P D R'yi kazandı. Buraya geldi mesela. Mesela bizde de şey olmuştu. Boğaziçi gezisi vardı. Ben şey diyordum. Ya birader ben İstanbul'a gitmem ya. Ne bu şey İstanbul gezisi falan.
<chuckles>
İşte gitmemiştim.
A!
Sonra böyle İstanbul isteyen tüm arkadaşlarım falan gitmişti o geziye. Ve işte ben Ankara Atatürk Anadolu Lisesi mezunuyum. Bizim sınıftan o sene hiç kimse İstanbul'u yazmadı. Bir tek ben İstanbul'a <laughs> gitmiştim.
Sağ gösterip sol <chuckles>
Aynen aynen. Benim hayatta öyle olağan akışla bir şeyler yapma şekli. Ben işte ilk sene şey olmuştu, beş bin yapmıştım. O beş bine de işte, e, Hacettepe hukuk falan geliyor ama hukuk da hiç okumak istemiyorum. Çünkü Ankara hukuk gelse ama yazacağım mecburiyetten. Hani bir yerde de işte alem diyor ki seneye ne olacağı belli değil. Ama geliyor ki o sene de pandemi patladı ve hani yine de gerçekten o şartlarda hani insan bir şey isteyince adapte olabiliyor.
Evet.
Sonra ben hani Boğaziçi Politika'yı gerçekten çok istiyordum.
Hı hı.
Çünkü işte kazanmadan önce syllabus'una falan bakıyordum.
Ben de bakıyordum. <chuckles> Bu böyle şey motive ediyor insanı. Ya işte seneye bu dersleri okuyacağım falan filan deyip böyle havaya giriyorsun.
Evet, evet.
<chuckles>
O işte syllabus'a baktığımda böyle çok dolu dolu gelmişti. Ve hani dedim ki işte ve o sene de bizim sıra arkadaşım falan işte Türkiye üçüncüsü olmuştu. Önümde oturan arkadaşım Türkiye birincisi falan olmuştu. O da politikayı yazmıştı. Ve hani şey demiştim. Hani ben de artık hani politika yazacağım. Çok sonra işte buradayım ve gerçekten hani politikadan ziyade okulun, okuldaki insanların size kattığı vizyon, orada hani sizin frekansınızın uyduğu insanlarla birlikte olmak, sürekli işte kendini geliştirmek isteyen ve aynı zamanda gerçekten eğlenmesini de bilen insanlarla rafine vakit geçirmek inanılmaz bir şey katıyor.
Evet.
Hani gerçekten birazcık her ne kadar tahrip edilmeye çalışsa da Boğaziçi korunmuş bir bölge diyebiliriz bence.
Hı hı. Bence de ben kesinlikle katılıyorum buna. Şey çok güzel bir şey. En azından büyük bir kesimi yani kendini geliştirmek için çok çabalıyor. Bir sürü uğraşı var aynı anda yaptığı.
Hı hı.
Siz de çok besleniyorsunuz. İki taraflı olarak birbirini çok besliyor ve çok geliştiriyor. Çok güzel bir şey yani burada kiminle konuşsak işte fotoğrafçılıkla ilgileniyor, video çekiyor, dil öğreniyor ve karşı tarafı da çok motive ediyor.
Evet. Hı hı. Yaşıyor hissettiriyor değil mi?
Evet, kesinlikle.
Hani böyle bir yol var, o yoldan herkes gidiyor ama kendi yolunuzu yapmak gerçekten hani sizi yaşıyor, yaşıyor hissettiren bir şey. Bir de hani şey, az önce biz de Nilüfer'le onu konuşmuştuk. Hani diyorum ki otuz yaşına gelmiş, işte ekstradan dil koymamış, bir enstrüman öğrenmemiş, bir hobisi yok. E mesela bir sürü film var, bir sürü kitap var, okumuyor. Hani izlememiş, okumuyor ve aslına baktığımızda şu an mesela en son ne zaman kitap okudunuz diyelim. Bir ay önce belki bir kitabı aldınız, bitiremediniz. Mesela ben bir aydır Martin Eden'ı okumaya çalışıyorum. Ve bayağı hani seksen sayfa falan kaldı ama bir aydır hala onu okumaya çalışıyorum.
Hı hı.
O yüzden aslında otuz yaşınıza geldiğinizde o insanlar gibi olmanız sizin de çok normal. Çünkü sizin erteleyerek şu an yapmadığınız her şey gelecekteki bir noktada sizi oluşturuyor.
Eee, kesinlikle sanki senin gelecekten bir yansıman gibi geliyor.
Evet.
Eğer bu şekilde kalmaya devam edersen, böyle giderse biz de onu konuştuk.
Aynen.
Kimse sana, "A, sen bunları istiyordun hayatta, al bakalım." deyip önüne koymuyor ne yazık ki.
Demiyor.
Bir yerden başlamam gerekiyordu. Bunu çok seviyorum, yapmasını çok seviyorum. Video çekmeyi, üretmeyi, burada olmayı ve inşallah büyümeyi de çok istiyorum burada. Evet, kana kanalda kitlenin büyümesi.
Umarım, umarım. Arkadaşlar a- abone olmayı unutmayın. Daha çok video için motive etmeyi unutmayın Nilüfer'i.
<chuckles> Hemen. <chuckles>
Hani burada bir sürü kulüp var ya ve o kulübe katılan insanların hani bir kitle var.
Evet.
Gerçekten ona kendilerini adamışlar.
Hı hı.
Mesela ben işte Büsk'ün aktif üyesindeydim. Öyle biz der, işte görüntü dergisi falan böyle dergiler çıkarıyoruz ve insanlar böyle nasıl desem Gaspar Noé sanki o filmi çekerken orada gibi.
Hı hı. Hımm.
O kadar yani e, şey biliyorlar. Çok fazla bilgisi var. Her şeye böyle inanılmaz hakimler. Akımları böyle çatır çutur söylüyorlar. Sinefiller. Ve hani insanlar gerçekten adıyor kendini. Bir adanmışlık var ve mesela fotoğraf çekmeye inanılmaz adıyor kendini.
Evet.
Ya da işte müzik yapmaya adıyor ve sen o adanmışlığı görünce bir şeye adamak sen de istiyorsun kendini.
Kesinlikle aşırı motive ediyor ve ben çok bayılıyorum yani öyle insanlarla karşılaşınca böyle aşırı o kadar hâkim, o kadar tutkulu ki böyle sana anlatırken gözlerinin içi parlıyor.
Hı hı. Tutkulu.
Böyle sen de yükseliyorsun onun enerjisiyle.
Evet. Bir kariyer kulübü, bir hobi kulübü, bir, bir tane de işte spor kulübüne üye olursanız hani bunu devam ettirip sürdürmek böyle çok önemli ama hazırlıkta hepsini deneyimleyebilmelisiniz bence. Mesela ben fotoğrafçılığa girmiştim, sinema kulübüne girmiştim.
Hı hı.
Hani yirmi yaşınızda şunu istiyorum demek için çok zor bir şey. O yüzden deneyimlemek ya. Hani yetenek diye bir kavram var ama neye yeteneğin olduğunu bilmek diye bir kavram yok ya. O yüzden o kavramı bulmak sizin sorumluluğunuz.
Evet. Bu bilinçte olursanız Boğaziçi de bunu çok destekleyecek bir okul. Yani size bütün imkânları açıyor ve diyor ki kullan. O yüzden o yönüyle de çok seviyorum.
Evet. Mesela burada işte sinefilseniz Mithat Alam e, film merkezi var.
Hı hı.
Orada işte size senaryo yazmak vesaire, film çekmek olsun pek çok alandan sizi besleyecek bir mesela merkez. Fotoğrafçılık kulübü olsun ve hani BÜSAS olsun, işte yelkencilik olsun.
Evet.
Hani buradaki kulüpler neredeyse böyle sistematik bir e, şirketmiş gibi işliyor. Hani o yüzden bence Boğaziçi hani kazanmak istiyorsanız gerçekten kazanmaya değer bir yer.
Evet, kesinlikle. Yani gerçekten bütün kalbimle başarılar diliyorum. Çok bu çok az kaldı sınava ve bu aralar biliyorum çok böyle ne hissedeceğinizi bilemediğiniz, çalıştığınız, artık çalışmak asla istemediğiniz ama çalışmadığınızda da vicdan azabı çektiğiniz zamanlar.
Evet.
Çok iyi anlıyorum, benim için de öyleydi ama geçecek ve umarım her şey güzel olur.
Bugün Y K S olur. Sonraki gün hayatınızda böyle çok istediğiniz bir yerin, işin mülakatı olur. Sonraki gün hani mesela şu an işte biz Eee, ev bulmaya çalışmaca, kalmaya çalışma, bir tutunmaya çalışmaca. Hani farklı koşullar her daim var. Hani Y K S sadece küçük bir alan gerçekten.
Şeye odaklanmaya çalıştım. Buna kesinlikle katılıyorum. Benim için de öyleydi. Sanki böyle sınav dünyanın sonu. Hani gerisi o kadar umurumda değil ki.
Hı hı.
O an o olsun, bitsin. Sadece ona odaklanmışım.
Evet.
Hani sanki orada tamam hadi bitiyoruz ve sonra Danimarkalı <laughs> araştırmacılar tamam simülasyonu tamamladın demiş gibi.
Yani seni alıp hayatın en güzel alanına götürüyor ama öyle bir şey yok.
<laughs> Evet. Öyle bir şey yok. Hayat devam ediyor. O sadece büyük tablodaki küçük bir kısımdasınız aslında. Yani bunda aslında o serüveni atlattıktan sonra fark edebiliyor insan. Çok normal şu anda göremiyor ve sadece sınava odaklanıyor olmanız ama geçecek ve sadece bunun küçük bir parça olduğunu göreceksiniz.
Hı hı.
Ne zaman kendinizi böyle çok stresli hissederseniz bunu düşünmeye çalışın.
Hı.
Şey bana çok garip gelmişti. Yine lisedeyken böyle Boğaziçi'ni kazanıp da gelenler olmuştu. Hani hep olur ya böyle liseyi ziyarete gidersin havalı havalı.
Hı hı.
Biz yapamadık ya. Hastalık çıkınca okula gidemedim.
Evet, doğru.
İçimde kaldı. Ben böyle havalı havalı gidecektim <laughs> okula.
Doğru.
Neyse.
Ben de çok istiyordum bunu.
Evet.
Yaramı deştin.
<laughs> İşte böyle gelmişlerdi.
Kötü oldu.
Biz böyle şeyiz. Ya Boğaziçi'ni kazanmışsınız. İşte Mart ayında kaç net yapıyordunuz? Hani acaba biz yapabiliyor muyuz falan.
Evet.
Böyle şey demişlerdi ya hatırlamıyorum ya hani böyle kaç net yapıyordum. Yapıyordum herhalde bir şeyler falan. Biz böyle şeyiz. Nasıl unutursun? Hani hayatının bu kadar önemli bir detayını nasıl unutursun diye.
Kafa siliyor ya. Evet.
Yemin ederim siliyor. Geçen gün sınavda kaç soru olduğunu falan unutmuşum böyle konuşurken. Ne zaman giriyorduk, kaç soru var. Yemin ederim <laughs> unutmuşum.
Şu an hesaplamaca kırk çarpı iki yüz soru var herhalde.
Gel. <laughs>
yirmi yirmi kırk.
Evet, yüz üzerinden yapmaya çalışıyorum burada.
Evet. Yok be, nerede yüz soru? <laughs> Bunlar nasıl kazanmışlar diyecekler.
Bir dakika.
kırk matematik, yirmi sosyal, yirmi fen, kırk çarpı üç yüz yirmi. İşte bu şekilde unutuyorsunuz yani işin özeti.
Evet, örnek olarak, örnek olarak <laughs>
Kaç soru çıktığını biliyorsanız aşağı yazabilirsiniz.
aşağı yazın kaç soru.
<laughs> Allah'ım ya.
Yani demeye çalıştığım gerçekten şu anda böyle dünyanın en önemli şeyi sanki dünya duracakmış gibi hissetseniz de zaman zaman ki çok normal dediğim gibi geçecek ve unutacaksınız.
Bitti mi şimdi?
O zaman kapatıyorum. Belki bir yukarıları da gezeriz.
Evet, çimleri işte.
Geliyorum.
Arkadaşlar burası psikoloji ve sosyoloji binası ve hani az önce bahsettiğimiz burada oturabilirsiniz dediğimiz yer burası. Şimdi bunun arka bahçesi var. Orası denize bakıyor ve bayağı güzel. İstersen o tarafa doğru şey yapabiliriz, yürümece.
Oraya da gidelim.
Ama ondan önce şey, burada böyle bir heykel var. Ya neydi bu ya? Yüzsüz adam heykeli mi bu da? Böyle bir şey de sanki. Postmodern insanın yüzsüzlüğünü mü anlatıyordu? <laughs> Uydurma.
<laughs> Hemen kıvır bir şey.
Açıklamasını da bir yere yazmamış. Galiba serbest çağrışım yapmamızı istemiş. Bu da böyle bir heykel böyle.
Sabah geldiğim yer burasıydı. Sabah bir ara buraya geldim şeyden önce.
Hı hı.
Deneye gitmeden önce.
Tanrı sizin için, e, içecekler ve yemekler bahşetti diye bir şey söylüyordu Bergücü.
As years go by, it's easier.
Burası da manzara ve burada genellikle biz oturmak için çok yer bulamıyoruz. Ama işte bulamazsanız da aşağıya geçebilirsiniz.
It's nothing like the way that you adore me.
Şu an geldik Kemerburgaz'a. Şu ara giremiyoruz çimlerden ötürü ama manzarası cidden çok güzel. Bahsettiğimiz manzara buydu.
Hı hı.
Giremedik ama şu aşağıdan da gidebiliyormuşuz.
And the light in your eyes tells me stories of life in a perfect place where I wanna stay.
Oraya da gezeriz.
It's easier to love when it's you by my side, shining through the cracks like the first morning light. Feeling like a child through the days and the nights, living in your arms as years go by.
Gel. Sevebilir miyim? Sevebilir miyim?
It's easier to love, oh, oh, easier to love.
Burası da çok güzel bir vakitte geldiniz.
Dönüm.
İşte biz Taşoda olsun, işte açık hava sineması olsun. E, burada yapılıyor Boğaziçi'nin. İşte Taşoda'yı büyük, açık havayı da büsük yapıyor. Onlara da oradan emekleri için <laughs> teşekkürler.
Teşekkür ederiz. <laughs>
If I find myself in reckless seas, you'll be the one to pull me back into reality. Nothing like your smile in the morning,
Evet, bu vlogun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
following the linings on your cheeks.
Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok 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 sevinirim.
'Cause baby, in your absence, life is boring.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
So I'll never leave.